Selamlar, hoş geldiniz. Ben Duygu. Çok uzun bir aradan sonra tekrar karşınıza gelebildim nihayet. Ee, öncelikle özür dilemek istiyorum bu uzun arayı verdiğim için. Ee, biliyorsunuz hepimiz malum e, özel sebeplerden dolayı hayatımızda çeşit çeşit dönemler yaşayabiliyoruz. Ben de hem ev değişikliği yaptım, hem iş hayatımda, özel hayatımda bir takım değişiklikler oldu vesaire. Dolayısıyla e, buraya e, gereken önemi e, veremedim. Bunun için sizden çok özür diliyorum ve bir konuda da içeriye geçmeden önce hızlıca teşekkür etmek istiyorum. Bu dönem boyunca ilginiz, desteğiniz, yorumlarınız, beğenileriniz sürekli arttı ve ben bunu gördükçe inanılmaz mutlu oldum. Elimden geldiğince çabucak sizlerin karşısına geri dönmek için sabırsızlanır durumda geldim buraya. Dilerim bundan sonra oluşturacağım içerikler daha güzel, daha kaliteli ve daimi olur diye düşünüyorum ve ümit ediyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz, abone olursanız, beğenirseniz ve yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ee, ve tabii ki ana konumuza gelelim. Nerede kalmıştık <laughs> arkadaşlar? Ee, yay burcu erkeğinde kalmıştık. Biliyorsunuz ki burçlardan gidiyorduk sırasıyla. Kaldığımız yerden devam edelim dilerseniz. Efendim, yay burcu erkeği nasıldır? Karakteri nasıldır? Aşk hayatında nasıldır? Ve ne tip kadınlardan hoşlanır? Bir bir anlatmaya başlayalım. Evet, yay burcu erkeği. Ateş grubunun en heyecanlı, enerjik, dinamik, ilkeli, dürüst, adaletli, arkadaş canlısı, konuşkan ve bir o kadar da önyargısız, aynı zamanda da hayatı yaşamayı çok seven burçlarından bir tanesi. Evet, ateş burçları biliyorsunuz daha girişken, coşkulu, hayata evet maddesel yönden daha bağlı, somut olarak daha enerjik burçlar oluyorlar. Yay burcu da onlardan bir tanesi. Peki yay erkeğinin spesifik özellikleri nelerdir? Diğer ateş burcu erkeklerinden ayrılan diye soracak olursanız hemen anlatmaya başlayalım. Ee, daha doğrusu az önce saydığımız özelliklerin içini birer birer dolduralım dilerseniz. Yay burcu erkeği çok e, İlkeli bir erkektir öncelikle. İlkeli derken ne demek istiyorsun Duygu derseniz, e, dürüstlük onun için çok önemlidir. Adalet kavramı onun için çok önemlidir. Dolayısıyla hayatta ilkeleri doğrultusunda yaşamaya çok önem gösterir. Bu onun için çok önemlidir. Herhangi bir konuda ilkeler geliştirebilir kendince. E, zaman zaman çok dindar e, insanlar olabilirler. Zaman zaman iş etiğine çok çok bağlı hareket edebilirler. Zaman zaman ahlak değerleri onlar için çok öncelikli olabilir hayatlarında. Belli ilkelere bağlı yaşamayı seven insanlar olabilir. Yay burcu erkeği elbette ki hepimizin bildiği gibi özgürlüğüne çok düşkün bir erkek. Dolayısıyla e, kısıtlanmayı sevmeyen, yaptığı işlerde de kısıtlayıcı e, kurallara tabi tutulmaması gereken e, işlere yönelir. Yay burcu erkeği iş hayatında da böyle işleri tercih etmeye çalışır. Çünkü işini yaparken de rahat e, ve konfor alanından uzaklaşmak istemeyen bir insan profili çizer. Yay burcu erkekleri çok hoşgörülü ve önyargısız insanlardır. Çok konuşkanlardır. Kadın erkek arkadaş canlısıdır ve çevresinde onu çok seven çok fazla insan vardır. Çünkü aynı zamanda da çok yardımsever erkeklerdir. Gerçekten insanlara yardım etmek için ellerinden geleni yaparlar. Arkadaşlık, dostluk onlar için son derece kıymetlidir. Bu ne derece kıymetli derseniz gerçekten aile ve ebeveyn ilişkilerinden bile bazen ön planda tutabildikleri görülüyor. Ailesinden bile önemli kılar bazen dediğim noktada altını doldurmak isterim bunun ne demek olduğunun. E, yanlış anlaşılmasın, tabii ki ailesi önceliklidir. Fakat bazen e, gerçekten ailesine ayırması gereken zamanı e, arkadaşlarına, sosyal çevresine ayırabilir. E, ailesinden bu zamanı çalabilir. Bunu belki bilinçsizce yapar ama kendisi çok sosyal bir erkek olduğu için ve sosyal hayatına çok kıymet verdiği için evet bazen ailesine, evlatlarına, ebeveynlerine ayırması gereken zamanı sosyal çevresine e, hunharca harcayabilir <laughs> ve bunun hiç farkında olmayabilir. Hmm, özgürlüğüne çok düşkün bir burç dedik. Dolayısıyla ekstrem sporlara merakı vardır yay burcu erkeğinin. E, bütün o e, heyecanı içeren, bütün o yaşama arzusunu, enerjiyi içeren sporların hepsi onun ilgi alanındadır. E, en çok yapabileceği spor dalları binicilik, e, belki dağ tırmanışı, e, yamaç paraşütü, skydiving, bunlardan çok keyif alabilir, çok keyifle yapabilir. Kendisi seyyah olmaya, gezgin olmaya çok e, müsait bir karakterdedir. Çünkü gezmeyi, görmeyi, eğlenmeyi, yeni kültürler öğrenmeyi, yeni insanlarla tanışmaya e, gerçekten hayat amacı haline getirebilecek karakterde bir erkektir. Maddiyata evet çok önem verir yay burcu erkeği. Çünkü onun için e, prestij ve itibar e, maddiyatla ilintilidir. Kullandığı e, araba, telefon, giyim, aksesuar, bunların hepsi e, gerçekten kendi prestijini yansı-, yansıtacak düzeyde kaliteli olmalıdır. Onun için bir evet güç timsali ve güç göstergesidir diyebilirim. Böyle bakar hayata ve çevresine ve bu güce sahip olmak için de tabii ki paraya sahip olmalıdır. Bunun için de zekasını kullanır ve işinde başarılı olmaya çalışır. Ama rahat çalışabileceği ortamlarda, e, iş yapmaya, konforundan ve konfor alanından ödün vermemeye gayret eder. Özgürlüğüne çok düşkün ve emir almayı sevmeyen bir erkekten bahsediyoruz aslında. E, kendi iş alanında da kendi konfor alanını yaratmayı arzular ve bunu bir şekilde aslında başarır. Yönetici vasıflarıyla çalışmak için elinden geleni ardına koymayacaktır. Yay burcu erkeği e, tamamen e, barışçıl, hümanist, insan sev- seven, sohbet seven bir erkektir. Peki bu hümanist, barışçıl adamın hiç mi kötü özelliği, karanlık gölge özelliği yok mu dediğinizi duyar gibiyim. Elbette var. Bir kere ateş grubundan bahsediyoruz. Elbette ki kendini çok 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 beğenen bir erkekten bahsediyoruz. Hem fiziksel olarak iyi görünüp be-, kendini beğenmeyi ve beğenilmeyi çok önemseyen biridir yay burcu erkeği. Bunun için e, spor yapar, kendine bakar, oldukça fit görünmeye çalışır ve kendine hayran bırakmayı arzular. Bu noktada fiziksel olarak beğenilmek onun için çok önemlidir. Egoları yüksek bir erkektir, tartışmasız. Bunu lütfen tartışmayalım. Koç'ta ve Aslan'da da olduğu gibi yay burcunda da egolar tavandır arkadaşlar. E, dolayısıyla kendini beğer, beğenir, kendini sever. Aynı zamanda da bu e, beğeniyi karşı taraftan görmek, duymak, bilmek ister elbette ki. Yani eğer siz onu <laughs> övmezseniz layıkıyla kendini övebilir size. <laughs> Bundan hiç çekinmez. E, bu noktada mütevazı değildir. Başka olumsuz özelliği derseniz bazen başına buyruk olabilir. E, daha doğrusu kendini sıkışmış e, ve bir kapanın içinde hissederse e, başına buyruk davranabilir. E, aynı zamanda da ikili ilişkilerde şimdi nasıl olduğunu, aşkta nasıl olduğuna geçince de detaylı anlatacağım ama Çok net bir biçimde hayatınızdan çıkıp gidebilir. Habersizce, özgürlüğünü en ufak bir tehdit hissettiğinde koşa koşa kaçar. Bazen bu sorumluluk noktasında da ortaya çıkabilir. Sorumluluk almak eğer kendi talebi ve kendi isteği üzerinde oluşmuyorsa o sorumluluğu almayacaktır. Dayatılmış hiçbir şeye tahammül edemez. Hayatın sorumlulukları bile bazen ona bunaltıcı, yorucu ve gereksiz gelebilir. Sıkılabilir bundan. Kendi talebi üzerine, kendi isteği üzerine sorumluluk almaktan hoşlanacaktır. Ama hayat tabii ki de öyle değil. Her sorumluluğu almayı tabii ki de hiçbirimiz istemiyoruz. Ve bazen yapmak istemediğimiz, almak istemediğimiz sorumlulukları da almak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla e, yay burcu, yay burcu erkeği bu noktada biraz zorlanabilir ve çevresini, sevdiklerini zorlayabilir. E, çapkın bir erkektir. Adı böyle çıkmıştır aslında. Çapkına <laughs> çıkmıştır. E, çıkmış dokuza inmez sekize diyelim ama neden? E, şöyle yay burcu erkeği çok çabuk hoşlanır. Çabuk hoşlanır. E, aşkta nasıldır'a geçtik bu arada, farkında mısınız? Evet, geçelim madem öyle. Aşkta nasıldır? Yay burcu erkeği çok çabuk hoşlanır. Evet, yay burcu erkeği çabuk hoşlanır. Ee, sanırsınız ki çabucacık gönlünü çalabilirsiniz. Fakat velhasıl kelam işin gerçeği öyle değil. Ee, gönlünü çok çabuk çalamazsınız. Aslında kendi içinde tabii ki sevilmeyi isteyen, gerçek aşkını bulmayı dileyen bir burçtur. Fakat e, macerayı, aşkı ve heyecanı sever. Çok sever. O gerçek aşka ulaşana dek, yani böyle hissedene dek de kimseye bağlanmaz açıkçası. Bu konuda da acımasız olabilir. Evet, yay burcu günübirlik ilişkiler yaşayabilen, fiziksel hazlara da açık bir burçtur. Bu noktada biraz kendini geliştirmesi gerekiyor açıkçası. Yani biliyorsunuz ki fizik ve kuantum yasasında da bunu görüyoruz ki e, bu günübirlik ya da kısa süreli ilişkiler aslında bize e, kısa dönem hazları getirirken bir yandan da auramızı ve enerjimizi kirleten bir alan oluşturuyor. Dolayısıyla önümüze geleni hayatımıza almamamız gerekiyor. Bu da kamu spotu gibi oldu arada ama yay burcuna gelsin bu. E, biraz bu noktada aslında çok seçici olmasına rağmen e, bu günübirlik ilişki noktasında seçici değildir. E, hayatının aşkını bulana kadar da bu çapkın e, sıfatını alır maalesef. Nasıl kadınlardan hoşlanır kısmına gelecek olursak, ha bu arada aşkta nasıldır da şöyle kıskanç bir erkektir. Eğer gerçekten severse. Çok ilginç. Özgürlüğü de çok düşkündür. Ama kıskandırırsanız e, kıskanç bir erkek e, görebilirsiniz karşınızda. Bu arada e, aşkta çok eğlenceli, Kadınıyla beraber seyahat etsin, gezsin, tozsun, yeni yerler keşfetsin, beraber özgürce hayatı yaşasınlar, e, keyifli bir hayat sürsünler. Bunun hayalindedir. E, entelektüel sohbetler yapsınlar, yeni kültürler, yeni yemekler, yeni yerler keşfetsinler. Kafa dengi biriyle aşk yaşamak onun hayalidir. Hayatının aşkıyla da böyle bir gelecek planlar açıkçası. Yani <laughs> sorumluluklar üzerine kurulmuş ciddi planlardan ziyade gezmek, tozmak, hayatı keşfetmek, dünyayı keşfetmek, özgürce sevdiği insanla beraber yol almak onun en büyük dileği ve hayalidir. Nasıl kadınlardan hoşlanır? Efendim, yay burcu her erkeği bir kere hoşgörülü kadınlardan hoşlanır. En önemli anahtar kelimemiz hoşgörü. Çünkü çevresi çok geniş bir erkektir. İş hayatında da kadın erkek demeden çok geniş bir sosyal çevreye sahip olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla bu geniş sosyal çevrenin getirisi de e, bol bol insanlarla e, iletişim halinde olmak olacaktır, kadın erkek demeden. Eğer siz bunları sorun edecek biriyseniz, hassas bir yapınız varsa ve sevdiğinizi aşırı sahiplenen kıskanç biriyseniz bu noktada biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Çünkü bu noktada ödün vermek istemeyecektir. Buna hassasiyet göstermeyecektir. Yapısında yoktur. Kız arkadaşlarıyla da evli olsa dahi sizinle ya da bir ilişkiniz olsa dahi kız arkadaşlarıyla yemeklere çıkabilecek, yani iş arkadaşlarıyla demek istiyorum, organizasyonlara katılabilecek, saatlerce uzun sohbetler edebilecektir. Hatta bazen sizi o sohbetlerden mahrum bırakabilirken e, sosyal çevresindeki kız arkadaşlarıyla uzun uzun sohbetler edebilecektir. Hoşgörü. Bunu kötü niyetle ya da sizi sevmediği için yapmaz belki ama e, ne dedik? Yaratılışında aşırı sosyallik var. E, dolayısıyla bu konuda en büyük anahtar kelimemiz ne? Hoşgörü. Hoşgörülü bir kadın. Özgürlükçü bir adamdan bahsediyoruz. Özgürlüğüne ve dayatmalara, yani özgürlüğüne kısıtlama istemez. Ee, özgürlüğüne kısıtlama getirecek bir kadınla anlaşamaz ve yapamaz. Dayatmalara gelemez. E, dayatmacı ve emrivakilerden hoşlanan biriyseniz maalesef işiniz fazlasıyla zor. Çünkü o kalıplara girebilecek, dayatmalara boyun eğebilecek bir erkek değildir. Bu noktada kendi egemenliğinde hareket etmek isteyecektir. Dolayısıyla ödün vermek size düşüyor ki ben ilişkilerde ödün vermek değil, uyum sağlayıp entegre olmak taraftarıyım. Birbirine uyumlu insanların bir arada olması çok önemli. Dolayısıyla aslında kendi gibi konuşkan, sosyal, özgürlüğüne düşkün, seyahati seven, insan ilişkileri çok kuvvetli kadınlarla birlikte olabilir.
Yenilikçi, entelektüel, kendini geliştirmeyi seven, spor yapan, kendisi de yapar çünkü aktif bir şekilde spor yapan güçlü kadınlardan hoşlanır. Fiziksel anlamda da, ruhsal anlamda da e, ve maddi anlamda da. Aslında en önemlisi maddi ve fiziksel anlamda e, güçlü kadınlar ona cazip gelir. Bu noktada çünkü şöyle e, düşünür, şöyle çalışır kafası. E, zekasını kullanmış bir kadın e, güce sahip olmuş, itibarını bu şekilde gösteriyor diye düşünebilir. Çünkü e, bazı noktalarda itibarı maddeyle bağdaştıran bir kafa yapısı vardır. Ha, bunu olumsuz, karamsar, e, karanlık bir e, özellik olarak sayabilir miyiz? Peki bu maddeye önem verişini e, olumsuz bir özellik olarak e, sayabilir miyiz derseniz, e, açıkçası aslında şöyle bakabiliriz olaya. Şimdi belli burçlar var, e, itibar ya da gücü maddeyle bağdaştırıyor. Dolayısıyla kendi eşi, eş seçiminde, çevre seçiminde, arkadaş seçiminde kendine denk insanlarla bir aradaysa eğer birbirlerini tamamlayıcı unsurlarda ilişkiler kurmuş ve dengeyi sağlamış olurlar. Fakat gerçekten bakış açıları, hayattaki beklentileri ve amaçları farklı insanlarla bir araya gelirlerse bu karanlık bir özelliğe dönüşebilir. Çünkü herkesin yaratılışı, bakış açısı ve beklentisi bildiğiniz gibi hayattan farklı. Yani bir ateş grubuyla e, su grubu bir araya geldiği zaman hayattaki beklentileri üzerinde birçok çatışma yaşayabilir. Bu noktada e, tabii haritanın tamamında bir dengelenme oluşursa bunu atlatabilirler ya da çok güzel e, entegre olabilirler. Fakat e, eğer gerçekten taban tabana zıtlarsa bu karanlık bir özellik gibi gelebilir size. Bunu demek istiyorum. Anladığınızı düşünüyorum ne demek istediğimi. Arkadaşlar uzun bir süre ayrı kaldık. Tabii e, sürçülisan etmiş olabilirim. E, gerçekten mazur görmenizi diliyorum. Çok uzun süredir e, böyle ekran karşısına geçip sizlerle iletişim kurmadım. Dolayısıyla hatalar yaptıysam, dilim sürçtüyse e, lütfen kusura bakmayın, affedin beni. E, tekrar tekrar bütün o yorumlarınız, güzel yorumlarınız, güzel dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kocaman kucaklıyorum sizi. Bundan sonra çok sık aralıklarla videolar gelecek. Merak etmeyin. Daha sık görüşüyor olacağız. Bu konuda söz vermek istiyorum ki yerine getirmek zorunda kalayım. Ee, İnşallah bir mani çıkmaz ve sık sık görüşürüz. Abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorumlarla beni yalnız bırakmamayı unutmayın. Bekliyorum yorumlarınızı. Aşağıda sohbet etmeye, konuşmaya devam edeceğiz. Hoşça